Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan hazırladım. İlk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri için ya da bu hafta, bu ay herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de herkesin baktığı gibi bakacağım. İçini de size göstermeye çalışacağım. Bakalım seçtiğiniz falda neler çıkacak? Düşündüğünüz şeyle ya da kişiyle ilgili neler çıkacak? Bu enerjisel olarak sizin çektiğiniz, sizin enerjinizle alakalı bir şey gibi düşünüyorum. Hani bir insanı çok fazla düşünürüz, çok fazla onunla ilgili bir şeye yoğunlaşırsak o kişiyi karşımıza görürüz, o ya da bizi bir anda arar ya, onun gibi. Eğer ki kafanızda bir soru işareti varsa ve şu an bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle enerjisel olarak çekmişsiniz gibi düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımdan. Kanalıma girip onlardan birini de seçebilirsiniz herhangi bir şey niyetine. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Şimdi ben ikisine de sırayla bakacağım. Kırmızı ve pembe nereden çıktı? Beyaz. Kırmızı ve beyaz iki tane fincanım var. Bir tanesi kısmet fincanım, bir tanesi de kırmızı. Bunlardan birini seçin. Ben sırayla başlayayım şimdi. Kırmızı olandan başlamak istedim şu anda. Bakalım kırmızıyı seçenler için falımızda neler çıkacak? Şöyle bir açalım. Sizler de bir görün. Ben de bir bakayım içine. Şöyle bir. Şimdi şöyle bir açıp bakınca siz de fark etmişsinizdir. Tam ortasında böyle büyük bir göz var. Yani bu sizi izleyen, belki de birinin nazarı size değiyor olabilir. Gözü, kötü enerjisi, sürekli sizi izleyen bir insan çıkmış. Böyle bir insan varlığını ilk başta direkt görebildim böyle karşıdan bakınca. Böyle büyük bir sıkıntılı bir durum yok. Biraz böyle hareketli bir fal. Yalnız bir mal alacaksınız. Bir şey alacaksınız sanki evinize. Bir eşya olabilir. Evinizle ilgili bir şey, değişiklik, mobilya, herhangi bir şey ama bir mal, bir şey geliyormuş gibi haneye çıktı. Şimdi şöyle bakınca hane kısmına ilk başta şurada bir bayrak gibi bir şey var. Bayrak demek böyle bayraklı bir yerde devlet dairesi olabilir, eğitim kurumu olabilir, çok büyük bir kurum olabilir. Orada bir işiniz olacak sanki. Bir yere gideceksiniz ama hayırlı bir işiniz. Hani böyle miraslık bir iş varsa oradan bir haber gelecek. İşte eğitimle ilgili bir yere başvurdunuz ya da sınava girdiniz, olumlu bir sonuç alabilirsiniz. Bir atamayla ilgili olabilir. Hani devlet dairesinden gelecek güzel bir haber gibi. Hani böyle bayrak çıkınca ya da çok büyük bir şirkete, çok büyük bir kuruluşa böyle başvurduysanız ondan güzel bir haber alacaksınız. O haberden sonra bakın şöyle bir insan var sanki böyle kocaman göbeği olmuş, kaldırmış kollarını. Hani böyle biraz oynuyor, eğleniyor gibi. Hani bu haber sizi güçlendirecekmiş gibi düşündüm. Yani böyle çok iyi gelecek, hayırlı gelecek bu haberse. Hani böyle kalkıp oynuyormuş gibi bir insan. Yani sevinçten havalara uçuyormuş gibi çıktı. İnşallah en hayırlı haber olur sizin için.
Şurada bakın çok bariz bir şekilde bir E harfi var. E harfiyle ilgili bir insandan bir haber bekliyorsunuz bence. Yani belki de işte o kurulumun, kuruluşun ya da bir şeyin isminin içinde de E harfi geçerli olabilir. Bir insanla ilgili de bir haber olabilir bu gerçi. Birinden haber gelecek. Hiç artık belki umudu kestiğiniz bir anda böyle ters köşeye, hani tersten çıkmış, hani böyle ters köşeye yatırmış derler ya böyle, hani tam hiç böyle düşünmediğiniz, artık umudu kestiğiniz anda o kişiyle ya da o şeyle ilgili bir haber alacaksınız. Şimdi şurada bakın böyle çok bariz bir şekilde sivrisinek gibi değil mi çıkmış böyle, hani burnu da var ya böyle resmen karikatür şeklinde bir sivrisinek gibi böyle. Hani sivrisinek şeydir ya böyle vızır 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 rahatsız eder insanı, hani böyle çok fazla etrafınızda dolaşır falan. Şimdi ya iş yerinde ya da böyle aile ortamında ya da arkadaş ortamında böyle sürekli etrafınızda dolaşıp böyle vızır vızır size bir şeyler söyleyen ama sizi huzursuz eden bir insan olabilir. Böyle hani bazı insanlar hani çok zarar vermez hani ama belki de işte o kötü enerjisi, sürekli söylenmesi, sürekli negatif konuşması bir şey böyle sizi huzursuz edecek. Hani işte sivrisinek de zarar vermese bile etrafınızda, kulağınızın etrafında dolaşır böyle, sadece onun sesi bile huzursuz eder ya sizi. Birisi böyle sizi varlığıyla, söylenmesiyle biraz huzursuz edebilir bu yakın zamanda. Bakalım başka neler çıkmış. Şimdi şurada böyle eğilmiş, sırtına da bir yük almaya hazırlanmış bir insan var sanki. Bakın şurada bir insan böyle sırtına da bir yük almaya hazırlanmış, böyle eğilmiş. Bunu ben şey gibi düşündüm. Yani herhangi bir konuda bir sorumluluk alacaksınız. Ve bu sorumluluğu böyle sonuna kadar yerine getirmeye hazırsınız sanki. İşte yeni bir işe girip belki zorlanacaksınız, belki sektör değiştireceksiniz, belki yeni bir eğitime, kursa başlayacaksınız. Evet, bunun zor olduğunu, yeni bir başlangıç, yeni bir yani öğrenmek, yeni bir şeyler, yeni bir eğitim zordur ama onun sorumluluğunu alacaksınız. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Böyle sırtınıza yükleneceksiniz ya da bir ilişkiniz vardır. Bu ilişki biraz hatalı, biraz yanlış, biraz herhangi bir sorunlu olabilir ama hani ben onu her şeyine rağmen bütün sorumluluğumla sırtıma alıyorum diyeceksiniz. Hani bu ilişkinin sorumluluklarını alıyorum gibi. Bir çocukla ilgili, biriyle ilgili olabilir. Birinin borçlarını yüklenebilirsiniz. Çok sevdiğiniz biridir. Borcu vardır, zor durumdadır. Onun sorumluluklarını alabilirsiniz. Bir şeye hazırlanıyorsunuz sanki. Yakın zamanda böyle bir sorumluluğunuzu alacaksınız sırtınıza. Bir yük böyle altına gireceksiniz ama dediğim gibi bu sizin kararınız olduğu için o zaman insanı yıpratmaz. Yani bir de siz istemeden böyle bir anda böyle sırtınıza bir yük olan bir şey olursa o işte insanı yıpratır ama hazır olduğunuzda onu karşılayabilirsiniz. Öyle bir duruma geçebilirsiniz. Belki de hani hayatınızla ilgili güzel bir başlangıcın sorumluluğu da olabilir.
Burada sanki iki kişi var. Bakın ellerini uzatmış. İki kişi böyle el tokuşuyor. Bir konuda biriyle anlaşacaksınız ve uzlaşacaksınız sanki. Hani böyle anlaşamadığınız bir konu varsa uzlaşabilirsiniz. Bu bir pazarlık yapılabilir, alışveriş yapabilirsiniz, bir mal satabilirsiniz, bir mal alabilirsiniz. İşte araba, ev, herhangi bir şey. Bir işiniz vardır, bir sözleşme, büyük bir iş sözleşmesi, anlaşması yapabilirsiniz. Biriyle çok büyük tartışmalar içerisindesinizdir, kavga ediyorsunuzdur, anlaşamıyorsunuzdur uzun zamandır. Hani artık tokalaşıp tamam biz uzlaşalım gibi davranabilirsiniz. Böyle biriyle bir anlaşmanız olacak ama bu size hayır getirecek sanki. Hani böyle iyi olacak. Anlaşma, uzlaşma çıkmış. İnşallah da öyle olsun. Şimdi şurada bir insan var. Sanki böyle kolunu kaldırmış ve elinde bir şey gösteriyor. Bu hani şey gibi böyle bir elindeki bir şeyin varlığını gösteriyor gibi. Bir kazanım sağlayabilirsiniz. Hani böyle güzel bir şey kazanınca onu sevdiklerimize göstermek, paylaşmak isteriz ya. Hani bu gösteriş yapmak hani böyle şey gibi değildir. Hani görgüsüzce karşı tarafa işte bak ne aldım da ya da ne yaptım gibi değil de hani sevdiklerimize, mutluluğumuza paylaşırız ya böyle bir konuda bir şey kazanacaksınız. Hani böyle bir paranız olabilir, ailenizle paylaşabilirsiniz ya da işte böyle bir diploma alırsınız, bir şey yapabilirsiniz. Hani bir şey belki de hani bu bayraklı bir şey çıkmış diye oradan gelecek bir haber belki de bu. Hani o eğitim kurumuna başlarsınız, işte miraslık bir davanız vardır, sonuçlanır sizin için güzel bir şekilde gibi gibi. Sanki bunu böyle sevdiklerinizle paylaşacaksınız. O güzel elinize aldığınız o şeyi işte bakın hani ben bunu kazandım, işte benim bu beklediğim şeydi, bu benim istediğim şeydi ve ben bunu elde ettim der gibi böyle bir göstereceksiniz. İnşallah hani en içinize sinen şey, en çok beklediğiniz şeydir. Bakalım burada neler var. Yani burada bakın böyle bu bir böcek gibi bakın. Böyle bir böcek bir yukarıya tırmanıyor gibi. Böyle karşısında da bir boğa var. Şimdi hani böyle böcek biraz sevimsiz bir hayvan gibidir ya. Böyle bir iş yerinde ya da böyle arkadaş ortamında birisi böyle sinsice yukarıya doğru tırmanıyor. Yani başkalarının üzerinden prim yapıyor olabilir, haksız yere kendini iyi gösteriyor olabilir ama böyle sinsice yukarıya doğru tırmanıyor. Ve bence eğer ki iş yerindeyse bu kişi yanlış bir şekilde yanlış yollardan tırmanmayı seçiyorsa burada bir boğa ile karşılaşacak. Bakın bir güçle. Bu siz de olabilirsiniz. Onun karşısına çıkabilirsiniz. Hani yaptığın yanlış, sen yanlış yollarla prim yapıyorsun, yanlış yollarla yükselmeyi seçiyorsun gibi onun karşısına durabilirsiniz. Belki ailenizden biridir. Yanlış bir şekilde para kazanmak isteyebilir, bir şey yapmak isteyebilir, başka bir insanın üzerinden prim yapıp haksız yere kendini daha iyi gösterebilir gibi gibi. Karşısına böyle boğa gibi dikilebilirsiniz. Ona hani bu şekilde olmaz diye böyle bir açıklama yapacaksınız sanki. Hani İş yerinde uyarabilirsiniz, arkadaş çevresinde uyarabilirsiniz. Maalesef bazen öyle insanlar oluyor. Yani haksız kazançlar, haksız ya da işte insanlardan prim kazanmak, bir şey yapmak gibi maalesef olabiliyor. Öyle bir insanın karşısında durma durumunuz çıkmış. Aslında genel anlamıyla güzel bir fal. Zaten burada bir mal alabilirsiniz demiştim ilk başta. Şurada altta da bir kaplumbağa çıkmış. Evle ilgili bir değişiklik söz konusu olabilir. Hani evde bir değişiklik, ev değişikliği, iş değişikliği, mekan değişikliği, böyle bir şeye ihtiyacınız varmış gibi. Karşısında durmuşsunuz bu kaplumbağanın. Kaplumbağa henüz hareket etmiyor. Herhalde hani artık böyle düşünme aşamasındasınız. Sanki böyle bir değişikliğe, bir mekan, bir şey değişikliğine ihtiyacım var hissine kapılabilirsiniz. Onun için harekete geçebilirsiniz böyle. Hani nereden başlasam, nasıl yapsam, işte işi değiştireceksem hani nasıl değiştireyim, evi değiştireceksem, eşyaları değiştireceksem ya da işte bir mekan değişikliği yapmam lazım, bana iyi gelmesi gerekiyor dediğiniz bir konuda biraz düşüneceksiniz, biraz böyle derin düşüneceksiniz ne yapabilirim diye. Her zaman bir yol vardır. Eğer çok fazla düşünür, kanalize olursanız, odaklanırsanız muhakkak yeni yollar, yeni kapılar açılır size. Çünkü hani zihin öyle bir şeydir. Çok odaklandığında yeni yolları bulmaya başlar. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Bir de bakalım tabağımızda neler çıkacak. Bakalım tabağımızda. Tabağımızda böyle bir sıkıntınız, bir derdiniz, bir şey varsa bakın böyle hepsi yavaş yavaş çıkıyor. Ama malla ilgili yine güzel bir haberiniz var. Bence bir mal, mülk, bir şey alacaksınız. Bir şey, güzel bir haber, böyle bir tok bir şekilde kalınca hep maldır diye düşünüyorum. Bakın böyle hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz maddi bir kazanç sağlayabilirsiniz. Hani her şey maddiyat değildir ama maddiyat da çok önemli. Hele ki çağımızda gerçekten paranız olduğunda zaten var olan aşkınızla daha iyi yaşayabiliyorsunuz, sağlığınızla ilgili daha iyi kendinizi koruyabiliyorsunuz, vakit ayırabiliyorsunuz, spor yapabiliyorsunuz gibi gibi. Bir kazanım sağlayacaksınız. Böyle bir para gelebilir elinize, bir güçlenebilirsiniz ve böyle hayallerinizi süsleyecek şekilde maddi anlamda böyle hayalinizde olan bir şey alabilirsiniz. Yani hani bu kişiye göre değişir. Kiminin uçuk hayalleri, çok pahalı hayalleri vardır ama kimisi için küçük hayalleri vardır, onu alabilir. Hayalinizdeki parasal bir şey alacakmışsınız gibi çıkmış özellikle. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Hakkınızda en hayırlısı olur. İlk falımıza çıkanlar bunlardı. İkinci kısmet falımızı seçenler için üzerine de şöyle bir yaprağım vardı, onu koymuştum. Bakalım neler çıkacak. İnşallah her şey gönlünüzce olsun herkesin. Şöyle bir açınca içiniz çok sıkılmış, sıkılmış artık ferahlamaya doğru böyle içiniz açılmış gibi çıktı ilk başta. Bir şeye çok sıkılmışsınız da artık böyle açılmaya başlamış gibi. Bakın şöyle açınca zaten şurada iki kişi gördüm. Sanki iki kişi birbirine doğru koşuyor. Çok böyle büyük bir özlem yaşıyor olabilirsiniz birine karşı. Hani böyle ya birini çok özlediniz ya birini yani uzaklarda Bir konuda uzaklaşmışsınız, özlem duymuşsunuz. Belki zorluklar var birleşmeniz için. İki tarafta karşılıklı böyle koşarak birbirinize doğru geliyorsunuz. Hani çok özlediğiniz her neyse, belki karşı tarafta çok büyük bir aşk arıyor, çok büyük bir aşkın özlemini yaşıyor ve siz de aynı özlemdeyken karşılıklı böyle biriyle birleşebilirsiniz. Yani böyle özlemle, yani hani birbirinizi tanımıyor olsanız bile aşkın özlemi, doğru insanı aramanın özlemiyle birleşebilirsiniz. Ya da çok uzakta bir akrabanız, sevdiğiniz biri falan varsa bu kişiyle böyle bir anda artık hani birleşelim ve bir kişinin ayağında böyle bir pranga gibi bir şey var. Bakın hani böyle biri zorluklarla birlikte gelecek. Yani hani böyle öyle ki hani her zorluğa rağmen böyle sınırları zorlayacak ve koşarak geleceksiniz. Bir kavuşma çıkmış. İnşallah sizin için en hayırlı kişiyle böyle bir sarmaş dolaş olursunuz. Böyle kısa bir vadesi kalmış bir birleşme olacak. Büyük bir özlemle kavuşma gibi bir şey çıkmış. Şimdi şurada böyle bakarsanız çok bariz bir şekilde şurada iki kulağı kocaman bir eşek figürü var. Bakın şöyle eşek. Yani bir eşek var hayatınızda ama bu hani böyle hep küçük eşekler çıkar. Bu koca bir eşek. Hani böyle biri var ki büyük bir hatanın içerisinde. Siz bu kişiyi hatasından döndüreceksiniz sanki. Böyle arkasında durmuşsunuz ve onu çekiştiriyorsunuz. Şimdi bu kişi size de çok büyük bir hata yapıyor olabilir. Hani böyle inanılmaz derecede büyük bir eşek çıkmış. Çok büyük bir hata yapmış olabilir size ama siz onu öyle bir konuşur, ikna eder ya da işte yaptığını hem affeder hem de ona doğru yolu gösterirsiniz ki böyle göstermeye çalışırsınız ki onu hatasından döndürebilirsiniz, döndürmeye çalışacaksınız ya da iş yerinde bir arkadaşınız ya da aileden biri büyük bir hata yapar. Hani kardeşinizdir, büyük bir hatanın içerisindedir, ilişkisine karşı hata yapıyor olabilir. Eğitimle ilgili yapması gerekenleri yapmıyordur. İşte onu uyarabilirsiniz ya eşeklik yapma, hata yapma, yanlış yapma. Senin için yani böyle birini silkeleyeceksiniz sanki. Böyle arkasından tutmuşsunuz koca bir eşek. Hata yapan insanı hatasından çevirmeye çalışacaksınız. Hatalarda çok sevdiğimiz insanları şey yapmalıyız. Hani böyle her hatasında insanları silip atmak ya da onlara bağırıp çağırıp kavga etmek değil. Bazı insanlar eğer ki kalbine güveniyorsanız tabii. Bir de kalbine güvenmediğiniz gerçekten kötü niyette ve hep hata yapan insanları uyarsanız ve anlatsanız da hiçbir anlamı yok gerçekten. Onlar alışmışlar hataya, yalana, dolana. Onlar değişmezler ama hani siz gerçekten ona inanıyorsanız, güveniyorsanız ve onu hatasından döndürmeye çalışırsınız. Bu hani öyle bir şeymiş gibi düşünün. Döndürün de zaten hani onu yargılamak yerine hayatta herkes hiç yapmam dediği şeyleri bile yapar. Siz de bir düşünün, hiç yapmam dediğiniz kim bilir neleri yapıyorsunuz hayatta ve özellikle hiç yapmam dediklerimizi asla demeyin. Muhakkak başımıza gelir yaparız. O yüzden büyük hata bile yapmış olsa büyük bir hatasıyla karşılaşabilirsiniz birinin. Aileden biri, arkadaşınız, partneriniz, böyle bir şaşırabilirsiniz ama onu böyle hatasından döndüreceksiniz gibi çıkmış.
Bakalım başka neler çıkmış. Şimdi şurada bir kadın var. Ama böyle kadın biraz sanki böyle hayvan kedisi de var gibi böyle. Hani bir hayvan besleyen bir kadın. Böyle hayvan sever bir kadın olabilir. Evinde hayvan besliyor olabilir bu kadın böyle. Bu kadın biraz kendini yalnız hissediyor. Yani ya da böyle bazı insanlar çok böyle insanlardan zor şeyler yaşadığında insanlarla olan hep böyle bazı insanların başına maalesef gelir aileden işte oradan sonra eşten dosttan derken böyle hep yanlışlıklar gördüğü için insanlardan kendilerini soyutlayıp böyle hayvanlara karşı daha fazla sevgi besleyen benim de birkaç arkadaşım olmuştu. Çünkü hani onlar koşulsuz sever ya hayvanlar insanı, bağlanır, sever, haksızlık yapmaz size kolay kolay diye. Özellikle böyle insanlarda bazıları o yüzden hayvan sevgisi, herkesin öyle demiyorum ama burada öyle bir hayattan biriyle ilgili bir şeye küsmüş ama kendini böyle daha hani evcil hayvanına vermiş gibi bir kadın var. Bu kadının hayatından sanki bir erkek de olabilir bu, tabii kadın dedim, erkek de olabilir ama hayatından çıkmış bir insan var, giden bir insan var. O giden insanın arkasından üzülmüş ve öyle de olabilir. Onunla ilgili bir haber alacak. Bir haberi var o kişinin. Bu haberi siz ona verebilirsiniz ya da o haberi duyduktan sonra size iletebilir. Böyle bir yakın çevrenizde olabilir. Eğer bu kişi sizseniz size bir haber gelecek. Hani olabilir ya, birine kırıldınız, darıldınız, evcil bir hayvan besliyorsunuz gibi. İşte ondan giden, uzaklaşan, kaçan gibi biri çıkmış böyle arkasını dönmüş. O kişiyle ilgili bir haber alacak. İnşallah en hayırlı haberi alır onun için. Şimdi bakalım başka neler çıkmış. Şimdi şurada böyle bir yana doğru büyüyen bir çiçek gibi böyle. Hani genelde bir çiçek böyle tomurcuklanıyor, bir filizleniyor dediğimde şey olur. Hani bir yere tohum ekerseniz o tohum filizlenir ya. Şimdi siz normalde birine nasıl diyeyim, bir arkadaşınıza prim yaptırdınız. İşte bir arkadaşınızla anlaştınız, onu daha çok sevdiniz, ona daha çok değer verdiniz vesaire. Ama diğer arkadaşınızdan daha büyük fayda gördüğünüzü fark edeceksiniz. Sanki çiçek yana doğru açılmış, başka doğru. Yani sizin tohumu ektiğiniz yerde değil. Ya da işte siz bu iş hayatına çok fazla önem veriyorsunuz. Çok işe takılmış, çok besliyorsunuz. O iş için özverili çalışıyorsunuz falan ama sonra bambaşka bir iş çıkacak ve oradan daha çok para kazanabilirsiniz. Aileyle, akrabalar içerisinde hep birini daha çok kayırırız. İşte kuzendi, kardeşti bir şey daha çok severiz, daha çok iletişim kurarız. Aa, bir bakarız o değil de aslında zor zamanımızda diğeri bize yardımcı koşar, yardıma koşar.
Hani biraz ektiğiniz yerde değil de başka bir yerde bir kazanım sağlayacaksınız sanki. Başka bir şey gelecek. Hani normalde hep ektiğimizi biçeriz. Ben ona inanırım. İnsanlar olumsuz bir şey ekerse olumsuzluk eker. Ama bazen yanlış kişiye tohum ekiyoruz. Yanlış işe bel bağlıyoruz. Yanlış kişilere gibi gibi. Burada başka bir insandan hiç ummadığınız anda hani düşündüğünüz kişi size yardım edecekken, yanınızda olacakken başka biri olabilir. İşte işle ilgili de olabilir. Böyle bir başka bir yerden gelen bir size filizlenme olacak. Bunu fark edeceksiniz sanki. Genel anlamıyla böyle biraz içinizde bir karamsarlık çıkmış. Bir parçalı bulutlu, bir açılsam mı açılmasam mı? Hani böyle bir şey yapsam ya, bir kara bulut var ama ufak ufak açılmaya başlamış. Gerçek bir sıkıntı değil diye düşünüyorum. İnşallah öyle olsun. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Şöyle yapınca devamı geldi. Bir bakalım. Şimdi yine burada böyle iki tane küçük parça bir para gelecek ya da borcunuz varsa böyle iki parça halinde hızlı bir şekilde ödeme yapacaksınız. Ama rahatlatacak bu sizi. Ya da böyle iki parça halinde borcunuz falan yoksa küçük küçük iki parça para gelecek elinize sanki ve bu sizi maddi olarak biraz rahatlatacak. Şimdi bir insan var, bakın burada ayakta duruyor ve ayakta duran insanın üzerinde bir ağaç çıkmış. Birisi çok fazla bir şekilde kendini iş hayatına, kendini geleceğine kanalize etmiş. Bu siz olabilirsiniz ya da aileden biri olabilir. Takmış yani ben nasıl başarılı olabilirim, nasıl hayatımı iş ve kariyer anlamında, maddi anlamda böyle çok büyük planları olan bir insan çıkmış. Ve bu insanın önü çok açık. Hani varsa sizin bir planınız ya da aileden birinin şu işi yapacağım, şu yatırımı yapacağım, böyle bir şeyler yapacağım gibi diye düşünen biri varsa bu kişi böyle çok başarılı olacak, çok aydın bir fikri var ve onun idealist bir şekilde o yolda ilerleyecek. Hani vazgeçmeyecek o yoldan ve çok büyük bir yükseliş olacak. Düşünceleri gittikçe onun için hayırlı hale gelecek. İnşallah siz ya da çocuklarınızdan biri ise en hayırlısı olur. Tabağımız daha ferah çıktı. Bence ilerleyen zamanlarda o bir sıkıntınız varsa dağılacak bir ferahlık var içinizde. Sanki beklediğiniz iki tane haber var. Çok temiz iki haber gelecek arka arkaya. Bu kişiye göre değişir ama hani size fincanda değil tabakta çıktığı için belki biraz beklemeniz gerekir. Belki bir ay bekleyeceksiniz. Hani böyle çok uzun bir süre değil ama hani böyle bir beklentinin arkasından, bir sürenin arkasından diyelim. İki tane güzel arka arkaya temiz haber alacaksınız. İnşallah bununla birlikte içiniz daha da ferahlayacak inşallah. Bu fincanımızda da bunlar çıkmış. Umarım gönlünüzden geçen her şey gerçek olur. Önemli olan niyettir. Yine biz olumlu cümlelerle bitirelim ki olumlu cümleleri açalım kendimize. Kötü olan her şeyi evrene yollayalım ve olumlu olan her şeyi alalım. Yine olumlu cümlelerle dediğim gibi bitirelim ki böyle olsun. Bu falı niyet edenlerin de içinden geçen her neyse gerçek olsun. Dilekleri gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.